Vatan şairi olarak tanınan Namık Kemal, bin sekiz yüz kırk yılında Tekirdağ'da dünyaya geldi. Asıl adı Mehmet Kemal'dir. Mehmet Kemal çocukluk ve ilk gençlik yıllarını Afyon'da, İstanbul'da, Kars'ta ve Sofya'da geçirdi. Bu yıllardaki eğitimine büyük katkısı olan dedesi Abdüllatif Paşa'nın teşvikiyle bir yandan tasavvuf ve vahdet-i vücut felsefesiyle ilgilenirken diğer taraftan halk şiiri ve klasik şiir geleneğini öğrendi. Genç yaşlarında gazel, nazire ve mersiyeler kaleme alan Mehmet Kemal, Binbaşı Eşref Bey'in önerisiyle Namık mahlasını aldı. İstanbul'a döndüğünde Hariciye Nezareti Tercüme Odası'nda işe başladı. Bu dönemde Encümeni Şuara toplantılarına da katılan Namık Kemal, Ziya Paşa ve İbrahim Şinasi gibi devrinin önde gelen aydınlarıyla tanıştı. Bu ilişkiler ağı onun dünya ve sanat görüşündeki değişimin de tetikleyicisi oldu. Bu dönemde eğitim, sanat, siyasi ve sosyal hayat konularında makaleler de kaleme alan Namık Kemal, bin sekiz yüz altmış beşte Tasvir-i Efkar gazetesinin yayın sorumlusu oldu. Edebiyat alanında en etki bırakan eserlerinden olan Lisan-ı Osmani'nin Edebiyatı hakkında Bazı Mülahazat-ı Şamildir isimli makalesiyle Osmanlı aydınları arasında tartışma yarattı. Yeni Osmanlıların bir mensubu olan Namık Kemal, Paris ve Londra'da bulunduğu yıllarda Batı edebiyatını, özellikle tiyatro türünü daha yakından tanıdı. Hürriyet Kasidesi, Vaveyla, Vatan Mersiyesi, Vatan yahut Silistre, İntibah, Akif Bey, Gülnihal, Tahribi Harabat, Takip, Renan Müdafaanamesi farklı türlerde verdiği eserlerden sadece birkaçıdır. Onun hürriyet, vatan ve batılılaşma hakkındaki görüşleri eserlerin içeriğini de belirledi. Türk Edebiyatı'nda yeniliğin öncü isimlerinden sayılan Namık Kemal, dünya görüşünü yansıtan eserleriyle kendinden sonra gelen nesilleri de etkiledi.